Sık sık başı ağrıyanlar, odaklanmakta zorlananlar, sinirli stresli insanlar, diş sıkanlar, uykuya dalmakta zorlananlar için kısacık harika bir uyku öncesi masajı gösteriyorum. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bir şey de sürmenize gerek yok. Zaten akşam sürmüşsünüzdür. Gelin. Şuralarla bastıra bastıra masaj yapacağız kafamıza. Bastıra bastıra ama kibar olmayın çok da yani. Eğer kafanızda bir sorun yoksa işte sivilce vesaire. Bastıra bastıra yapın. Başımız gergin, rahatlamaya ihtiyacı var. Özellikle şu şakaklarda, kulak üstü bölgede oyalanın. Benim kadar yapabilirsiniz. Daha uzun yapsanız daha güzel ama tabii ki. Ben videoyu çok uzatmayacağım. Bastıra bastıra yapıyorum. Derin nefeslerle, kaş çatmadan ve diş sıkmadan yapın. Sonra saçımızı tutacağız, çekeceğiz, sallayacağız şöyle her yere. Yine derin nefeslerle gelişi güzel. Dokular hareket etsin, canlansın, kan aksın, lenf sistemi tetiklensin şöyle. Ve bakın bastıra bastıra birbirinin içine geçiriyorum. Bastıra bastıra. Sonra yine şu kemiklerle alnımıza masaj yapacağız. Gergin alnımız rahatlasın. Derin nefeslerle. Bir tane parmağımla kaşımı eziyorum bakın. Yukarı ve yana. Tam şu kemik geliyor. Yukarı ve yana. Yukarı ve yana. Sonra çiğneme kasımızı rahatlatacağız. Derin derin bakın içine sokarak. Gergindir, hissedersiniz. Bu kadarcık bile iyi geldi bana şu an, öyle söyleyeyim. Vaktiniz varsa siz daha uzun yapın. Ve son olarak kulakları sıkıyoruz. Her noktasını sıkmaya çalışıyoruz parmaklarla. İyice sıkın. Kıvrımların içine sokmaya çalışın parmaklarınızı. Kepçeden tuttuk, daire çizelim kulağımızla. Kibar daireler hareket etsin. Terse de çevirin. Sallansın biraz da. Bu kadarcık, daha uzun yapabilirsiniz. Deneyin lütfen, yorumlara yazın.